Selamun aleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Sultan yine bela.
Başı belası.
Ha.
Hiç bakmıyor oğlum.
Sultanla Karabaş kavga ediyor. Sultanla Karabaş kavga ediyor. Geçimiz Lizi de onları seyrediyor. Bir de seyircileri var. Geçi. Geçi seyircileri var bir de. Lizi. Ne oldu kızım? Ne olmuş kızıma? Hı? Aferin benim kızıma. Aferin benim kızıma. Hı hı. Aferin benim kızıma. Karışma. Sultan karışma. Bak. O oynamaz seninle. O seninle oynamaz. Nay. Ya oynamaz oynamaz. Nay. Nay. O seninle oynamaz. Ömrümü yedin sultan benim. Ömrümü yedin kızım.
Akşamları gece komşular rahatsız ediyorlar. Şuradan şu ormanlık alanda hayvanlar geliyor. O nereye gitti yine? Bak orada orada bakıyorsun, seslenmiyorsun.
Sultan karışma.
Hı.
Sultan. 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 Komm her. Çık. Und du raus.
Lize.
Raus.
Sultan geç oradan.
Geç.
Sultan. Komm her. Sultan.
Karışma.
Nein.
Gel Sultan. Sultan komm her. Bırak onu.
Aa işte geçi bu tarafa geçip de şey yaptığı zaman Sultan nein.
Karışma.
Geçi bu tarafa geçip de Sultanın kuru mamasını yiyince kavgaları başlıyor. Evet. Şu ormanlık alandan geyikler falan çıkıyor arkadaşlar. Şuralara, şu aşağıya kadar geliyorlar. E tabi. Köpek de ne yapsın? İşini yapıyor. Havlıyor. Haliyle.
Haliyle havlıyor. O zaman da o zaman da komşular gece rahatsız oluyorlar. Bir tanesi burada bak, komşunun köpeğin. Karabaş. Kurbuş, ulum. Uluşum. Hı. Aferin benim uluşuma. Aferin benim uluşuma. Dur hele. Sultan karışma Sultan. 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 Karışmayacaksın. Dur orada. Seni, seni, dur. Seni videoya çekeceğim. Dur. Otur. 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 Seni videoya çekeceğim kızım. Heh. Bak bak. Bana bak bana. Sultan. Kızım bana baksana. Seni meşhur yapacağım. <laughs> Sultan. Sen niye kızan olmadın hala? Hı? Sen niye kızan olmadın? Uyuz kız. Uyuz kız.
Uyuyorsun. Lizzie. Kızım sana ne yapıyor bu sultan? Hı? Bu aptal sultan ne yapıyor sana? Bu aptal sultan ne yapıyor sana kızım? Hı? Bizim yalama tuzu almamız lazım.
Ja. Müssen wir bei Philips gucken, Schatzi.
Philips'te var mı?
Gibt's doch nur, äh, ich, ich weiß nur, dass es bei Philips auch gibt, ja.
Bir bakalım. Ben seni sevmiyorum sultan. Ben Lizzie'yi seviyorum. Ben Lizzie'yi seviyorum kızım. Seni sevmiyorum. Ben Lizzie'yi seviyorum. Seni sevmiyorum. Hiç boş öyle bakma. Aferin benim Lizzie'me. Gel çık dışarı. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Bir dahaki videoyu da artık yarın çekerim. Telefonla çekiyorum. Sadece on iki dakika kadar çekebiliyorum. Daha fazla çekemiyorum. Nasıl nasıl fazla çekilir onu da bilmiyorum. Bir sefer çekip kapatıp da tekrar ikinci çekim diyorum, o da olmuyor. Bir telefon doluyor. Neyse, Allah'a emanet olun. Kalın sağlıcakla.